Selam canlar. Söz verdiğim gibi sizlerin sağlığına, mutluluğuna katkı olacak canları konuk etmeye devam ediyorum. Bugünkü konuğum çok sevdiğim Serap, sevgili Serap Şencan Manisalı. Kendisini tanıtmak için epey bir e, zaman harcayacağız. <laughs> İnsan kaynakları yöneticisi, hipnoterapist, psikolog kökenli kendisi, e, profesyonel Adler koçu, e, aynı zamanda e, sertifikalı e, kaptan, tekne kaptanı, aynı zamanda iki e, çocuk annesi, eş, evlat, koltuğunda bir sürü karpuz taşıyan sevgili Serap. E, iyi ki teklifimi kabul ettin, bana buna da zaman ayırdın. Evet, şimdi fikir senden geldi. Muhteşem bir fikir attın gene ortaya. Senin bu başlık bulmalarına bayılıyorum zaten. Serap'la biz daha İnce Holding'den beri e, ben de kurumsal eğitimler veriyorum. E, ben kendi çalışanların well-being'ine çok önem verdiği için sağ olsun her gittiği şirkette e, well-being konularında bana da başvurur. Ben de onlara katkı olurum. Bakalım birlikte neler mümkün. Serapcığım, zihnin contası fikri nereden ortaya çıktı? Benim çok hoşuma gitti. Sence zihni nerede contalayalım, nerede contalamayalım? Ee, bu fikir nereden çıktı? Neden böyle bir şeye gerek duydun bunca yaşam deneyiminin üzerine?
Reyhancığım, önce çok teşekkür ederim beni gerçekten bu programına davet ettiğin için. Acayip mutluyum. Hani enerji yansıyordur büyük ihtimalle arkadaşlarımıza da. Ee, tanıtımın için de çok teşekkür ederim. Ee, birlikte bugüne kadar getirdiğimiz o güzel çalışmalar için de çok teşekkür ediyorum. Geri dönüşlerine baktığımız zaman her zaman şunu gözlemliyorum. Evet, çalışana dokunmak mümkün. Çalışana aslında hani teknik tarafta dokunabildiğimiz kadar onların kişisel gelişimleri ve kendi farkındalıkları için dokunabilmek hepsinden daha kıymetli. O anlamda geçmişte ve şu anda bize kattığın destekler ve katkılar için öncelikle sana çok teşekkür ederek başlamak istiyorum.
Aldım, kabul ettim. Teşekkürler.
Çok çok teşekkürler. Şimdi Zihnimin Contaları aslında bir Adler eğitimi sırasında hani son e, usta koçluğa doğru ilerlerken ya bir kitap yazsanız acaba bu kitap nasıl olur e, dendiğinde kurumsal hayatta şu anda e, Kastaş firmasında çalışıyorum. Kastaş'ta sızdırmazlık teknolojileri üzerine çalışan bir firma. Ee, bir şekilde hani insan, şeyinden kopamazsın, yani kurumsal hayatından kopamazsın. Conta hep zihnimin bir köşesinde var ama diğer tarafta da bir zihnimiz var. Yıllardır da hep zihin üzerinde çalışmalar yaptım. Ee, işte blokajlar üzerine, zihin blokajları üzerine çalışmalar yaptım. Ee, hipnoz da bunları çok desteklemeye çalıştım hani, e, şey tarafında. Ve bir anda ya bir kitap yazsanız acaba bu kitabın adı ne olur gibi böyle bir e, küçücük bir on dakikalık bir çalışmanın içerisinde de bir anda aklıma aa zihnimin contaları olabilir dedim. Bunu Ee, ve bunun üzerinde düşünmeye başladım. Sonrasında da seninle yollarımız kesişince ya Reyhan işte bak bu çok güzel bir çalışma olabilir, çalışmanın konusu olabilir deyince senin tarafında da değer gördü ve bugün de bu şeyin konusu aslında.
Aslında orada çok güzel birbirimizi bütünleyeceğiz. Biliyorsun benim de Duygusal Detoks diye bir kitabım var. Benim uzmanlık alanım duygular olsun, seninki zihin olsun. Bakalım birlikte insanlara nasıl katkıda bulunabiliriz? Okuyanlara, dinleyenlere, e, bizden seans almak, eğitim almak isteyenlere neler katabiliriz, neler yapabiliriz?
Ee, bence e, bir tarafımız duygu tarafımız, bir tarafımız da zihin tarafımız. Hani hep konuşuyoruz ya aslında duygu ve zihin bütünlüğü ve tabii ki de bunları taşıyan beden bütünlüğü hepsinden önce çok kıymetli. Onun için hani zihin tarafında neler yapmamız gerekiyor? Ee,
Zihin tarafında nerede conta takalım? Özellikle iş hayatında, bu tüm ilişkiler için geçerli.
valla contayı takalım mı takmayalım mı?
Eş, takmayalım mı?
İstersen birazcık da bunu konuşalım.
Ne kadar sıkalım?
Çünkü <laughs> çünkü contayı taksan da bir problem, takmasan da problem.
<laughs>
Aslında conta burada bir metafor. Ee, hani hep şey diyoruz ya, e, hani benim buyur.
Aklıma ne geldi? Conta mı taksak, conta mı taksak, huni mi taksak?
Geldi, bir şey geldi. Huni mi taksak? Ya kafaya huni takarak, takarak ilerleyebiliriz bu arada ama contanın şöyle bir özelliği var. Yani hayatımızdaki her şeyin içerisinde aslında hani şöyle dönüp baktığımızda ve birçok ürünlerin işlevselliğini gerçek anlamda sağlayabilmelerinin de çok önemli bir parçası. Yani hani bugün yaylı yatağı kaldırdığınızda eğer o hem kalkıyor, şey özür dilerim yaylı diyorum. Nedir o? Hani hmm, bazayı, bazayı yukarıya doğru kaldırdığında o aşağıya pat diye düşmüyorsa ya da sen onu kapatmak istediğinde belli bir şeyle iniyorsa, yani belli bir döngüyle iniyorsa bu o içindeki o küçücük conta sayesinde. Ya da bir arabanın kapağını açıyorsan yeni arabalarda onu tekrardan indirmek istediğinde bütün o hidroliklerin ve pneumatiklerin içerisinde bulunan bir sistem. Şimdi bakış açımızı bu tarafa doğru çevirirsek aslında doğru contayı doğru yerde ve doğru zamanda kullanmak bizim bütün zihin ve beden artı e, duygusal bütünlüğümüzün o dengede kalabilmesini sağlayan, beynimizin ve kendimizin gerçek anlamda yapmak istediklerimize doğru bizi akışta tutacak, gerçek işlevimizi belki de hani hayata, bu hayata gelmekteki şeyimiz var, hep diyoruz ya bir amacımız, bir şeyimiz var. Ee, bunu sağlayacak olan çok önemli bir parça. Uyanış buradan başladı.
<laughs> Taş ürünleri nelere kadir?
<laughs>
<laughs>
Tastaş ürünleri nelere kadir kısmında gerçekten. E, demek ki hani e, farkındalık çok kıymetli. Hani baktığın ürüne nereden baktığın, bunu aslında kendi yarattığın ürünle, yani bir psikolog, bir hipnoterapist veya bir koç olarak bunu kendi yarattığın ürünle nerelerde kullanabilmek böyle mümkün herhalde. Ama contamızın olması gerekiyor. Contamızın büyüklüğüne ne olduğu çok kıymetli. Bulunduğumuz ortamın büyüklüğü veya bulunduğumuz ortam çok kıymetli. İşte aslında tam da getirmek istediğimiz nokta ya da konuşmak istediğimiz nokta da bu.
Conta olmadı. Ben gene bir hani e, hep duygusal detoks, hani zihinle özel detoks, o negatif düşünceleri, algıları hep hani biriktirmemek, dönüştürmek taraftarı olduğum için e, hani gene istediğimizi bırakmalı, yapmalı ama tu, kap, kapatmamalıyız da. Yani e, hiç açılmayan, verdiğin o metafor çok güzeldi. Hiç bazası açılmayan bir yatak değil. İşlevsel, istediğin zaman aç, açılacak.
Aynen öyle.
Evet, istediğin kadar sen açık tutacaksın ve istediğin zaman da şey yapabileceksin, kapatabileceksin ve orada işlevsellik de çok önemli. Bu artık sadece yatak değil, aynı zamanda e, fazla eşyaların konduğu bir bölme halinde de oluyor ve onların bir şekilde kontrolünü sen ele almış oluyorsun değil mi o contalarla?
Abicim bir de şeyi hatırlayacaksın. Aynen öyle ya. Bir de şeyin farkına varacaksın. Abicim bu ne? Yani bu bir yatak. Bu bir baza. Yani sen bu bazanın da farkına varman gerekiyor. Yani sen onu sadece bir yatak olarak görürsen tam da senin dediğin gibi içini doldurmanın gerektiğinin farkına varmazsın. Bu da aslında senin bir potansiyelin var ve bu potansiyelini kullanmıyor anlamına gelir. Senin bir contan varsa ve sen onu kaldırabiliyorsan ve istediğin zaman da indirebiliyorsan, ha o zaman tam da senin dediğin gibi neler mümkün.
Evet ve çok güzel bir konu ortaya çıktı. Burada potansiyeli kullanmak. Ben hep şunu söylüyorum.
Aynen.
Özellikle son zamanlarda bizim X jenerasyonda bu, bu kadar eğitim düzeyi şeysi parlak değildi. Hani master yapanlar wow yüksek mühendis falan hani diye anılıyordu.
Hı hı.
Şimdi potansiyel çok, bilgi çok, donanım çok, işte diplomalar şeyler çok. E bu potansiyeli nasıl şey yapacaksın, e, kullanacaksın? Nasıl en verimli şekilde, nasıl kendini en mutlu edecek şekilde kullanabilirsin? Benim işte anahtar noktam bu. Benim eğitimlerimde de amaçladığım şey bu. Siz diyorum ben hani ben de eğitimde falan değilsiniz. Sadece şöyle düşünün. Hani eğitim yeni bir şey öğrenmek. Ben yeni bir şey öğretmiyorum. Size öğreteceğim şey işte bu contalar, <laughs> duygusal ve şey anlamda, tamam. Ve o contaların arasının yüzünden belki sıkışıp kalmış şeyler var. Onları temizlemek ve bu nedenle de bu yolla da kendi potansiyelini gerçekten gerçekleştirme yoluna gitmek. Gerçekten orası çok çok önemli. Çünkü insan kurumsal hayatta hep şunu görüyorum. İşte e, pek çok donanımlı insan, konusunda çok çok uzmanlar insanlar ama iş performansına baktığında hiç de bilgisiyle karşılaştırabilir şeyler değil. Orada bu contalar, huniler <laughs> ne rol oynuyorlar? <laughs>
Aynen öyle. Yani şey, e, hatta hep şunu düşünüyorum. Yani conta dediğimiz şey o kadar küçük bir şey ki, yani bugünden yarına hepimiz birer tane conta edinelim gerçekten. Hani Kastaş'a da katkı sağlayalım bu arada. <laughs> Birer tane conta edinelim.
Hemen, hemen satışa.
Alıverin birer tane conta. Onu hani e, bileğimize mi takacağız? Atıyorum işte boynumuza mı takacağız? Mesela ben yarın bunu yapmayı çok istiyorum. Birkaç tane contadan kendime yapayım hakikaten. Çok keyifli böyle güzel tüplerimizde de var yani işte hani tüplerimizi değiştirirken de içinde kullanıyoruz. O bize şunu hatırlatacak.
Ee, ya evet, nerede olduğumu bir bakayım, ne yapabileceğime bir bakayım ve nereye gitmek isteyeceğime bir karar vereyim. Ya küçücük, hani o zihnimin contası dediğim hikaye bu aslında. Bütün bu üçgendekilerin hepsini tek seferde karşılayabiliyor. Neyim var? Neredeyim? Bir arkadaşımın çok güzel kullandığı bir kelimeyle beraber kişisel menkıbem ne? Nereye doğru gitmek istiyorum? Ya evet ya işte bak bir contayla neler mümkün, konuştuğumuz bir kelimeyle neler mümkün. Bunun üzerine çok derinlemesine konuşabiliriz. Neredeyime nasıl bakacağız? Neyim vara bakacağız ve ne yapmak istediğimize de bence beraber bakacağız.
Kesinlikle katılıyorum. Hatta ben de uzun yıllar pazar araştırmada çalıştım. Bu hani e, ürün konumlandırma dediğimiz, ürünüm nerede, piyasanın neresinde, ne yapıyor, algısı ne?
Aha, aha.
Ama bunu kendimiz için yapmıyoruz. Çünkü öyle bir kapılıp gidiyoruz ki şeye, işte ben de yirmi altı sene çalıştım kurumsal hayatta, çalışan anneyim. Ondan sonra işte anne, baba, sosyal hayat bilmem ne derken onu unutuyoruz ve sadece ne, çok güzel bir konuya parmak bastın. Ben neyim, neredeyim değil. Ben ne yapıyorum, ben ne yapmalıyım, ben ne yapacağım? Yani bana ne yaptırılıyor, benim hedeflerim neler? Hani benim hedeflerim derken iş hedeflerinden bahsediyorum, kişisel hedeflerinden değil. Sürekli onları onları tırmaladığımız için kendimizi bu noktada çok e, şey yapıyoruz, ihmal ediyoruz. İşte orada da artık e, contaları unutup <laughs> huni takacak hale geliyoruz. Ben Kastaş'a öneriyorum, huni de şey yapsın.
<laughs> Ya da şöyle, yani eğer contamız varsa e, hunimizin olmasına gerek kalmıyor aslında. Öyle de bakabiliriz. Yani hayata iki şeyi çekeceğiz. Ya contayı çekeceğiz ya da huniyi. Ya, ya, ya contadan vazgeçeceğiz, huniyi alacağız. Ya da e, ne oluyor?
Contayı seçip
Huni, huni. <laughs>
huniye gerek duymayacağız.
Gerek duymamak için neler yapmak, aslında onları konuşuyoruz. Yani ben e, çok uzun zamandır şeyi de çalışıyoruz. Hani işte insanlar ilaç kullanmak istemiyorlar. Tabii bu psikiyatrinin konusu. E, ilaç kullanmak istemeyen insanların bu duygusal durumlarıyla nasıl baş etmeye çalıştıklarıyla ilgili hani çok fazla gözlemlerim de oluyor. Danışanlarımla da yaptığım konuşmalarda. Evet yani e, ya contası büyük hakikaten ya contası küçük. Yani onun contasının da ne olduğunu göstermek gerekiyor. Ya bulunduğu ortama göre o zaman ne yapması gerekiyor? Kendindeki yetenek, gelişmişlikler vesaireyle o contasının boyutunu e, değiştirmesi gerekiyor gibi aslında konuşacak çok çok fazla konu var.
Evet.
Çok fazla başlık var.
Bu, bu, bu konudan da bir şey çıkar. Çünkü bana da çok fazla şey geliyor. İşte ilaç almaya başladım. Doktor bir sürü ilaç verdi. Hatta bu konuda yayınlanmış, benim direkt danışanlarımın ağzından yayınlanmış şeylerim, videolarım, sosyal medyada paylaşımlarım var. Ve o contayı kullanmaya, contaları keşfedip, contayı kullanmayı öğrendiğin ve kendi potansiyelini keşfettiğin zaman gerçekten orada hani e, simge belki şey oluyor, İlaçlar oluyor, e, antidepresanlar oluyor ama çok kişiye bıraktırdım. E, hem de çok daha mutlu olarak, hani şeyle kontrollü bir şekilde tabii ki doktor kontrolüyle. Aslında hiç gerekmediği şekilde evet çok fazla alıyoruz.
Kesinlikle benzer şeyler bende de var.
O zaman Serapcığım hazır ol. Senin zihin contalarına karşı bir dahaki videoda ben de duygu contalarımla geliyorum. <laughs> Tekrar görüşmek üzere.
Ben de keyifle bekliyorum. İnşallah en kısa zamanda kaldığımız yerden devam etmek dileğiyle. Çok çok teşekkürler.
Evet. Dinleyenlere, izleyenlere katkı olsun. Hepinize sevgiler.
İnşallah.